Herkese merhaba. Bugün sizlere derlediğim gerçek yaşanmış hikayeleri anlatacağım. Ben keyifle hazırladım. Umarım siz de dinlerken keyif alırsınız. Beni çağırıyorlar. Lise ikiye gidiyordum. Şehir değiştirmiş, devlet parasız yatılı kazanmış bir öğrenciydim. Dersler iyi sayılabilirdi. Pansiyonda dördüncü koğuşta kalıyorduk. Normal odaların aksine bizim oda pimapen kapıyla ikiye ayrılmıştı. Tek giriş kapısı vardı. Diğer tarafa geçmek için bizim kaldığımız odadan geçiyorduk. Üç yatak, üç dolap, bir tarafta üç yatak, üç dolap, diğer tarafta. Ama biz beş kişi kalıyorduk odada. Volkan, Şener, Kurtuluş pencere tarafında, Şükrü ve ben kapının olduğu odada kalıyorduk. Samimiyetimiz iyiydi. Bu yüzden genelde pencere tarafında oturup orada sohbet ederdik. Bir cuma akşamıydı. Okuldan sonra aramızda para toplayıp abur cubur falan alıp sabaha kadar sohbet edelim diye söz aldık birbirimizden. Alışverişi yapıp pansiyona geldik. Pencereli odada buluşup sohbete başladık. Şudur budur derken belletici hoca geldi. Yat yoklamasını aldı. Geç kalmayın uyuyun filan dedi. Hocam yarın okul yok, öğlene kadar yatarız falan dedik biz de. Hoca gitti. Konu konuyu açtı. Saat de bayağı geç oldu. Cindir peridir konuşmaya başladık. Yalan yanlış bildiğimiz hikayeleri filan anlatıyoruz birbirimize. Korkuyoruz ama dinlemekten de konuşmaktan da vazgeçmiyoruz. Bizim Volkan'ın uyur gezerliği vardı. Pansiyon binanın ikinci katındaydı. Bazen Volkan'ı yatakta göremezdik. İlk başlarda korkuyorduk ama sonradan bu duruma alıştık. Alay konusu falan ettik hatta aramızda. Hocalara bu durumu açıp odanın anahtarını da almıştık. Volkan dışarı çıkmasın diye geceleri odaya kilitliyorduk. Muhabbetimiz iyice uzadı. Saat sabaha karşı dört buçuk beşe doğru yaklaşıyordu. Uyuyalım artık falan, falan dedik. Ben çok korktuğum için bu tarz, bu tarz muhabbetlerden ben yatağa gitmem dedim. Diğer tarafta korkuyorum, ışık açık kalsın. Siz uyuyun, ben kız arkadaşımla mesajlaşacağım dedim. Tamam dediler. Şükrü değişik bir arkadaşımızdı. Pek din kitap bilmezdi. Başlarım cinine perisine dedi. Küfür falan etti. Yapma oğlum şöyle böyle filan dedik. Şükrü yan tarafa uyumaya gitti tek başına. Ben de oturdum kız arkadaşımla mesajlaşıyorum. Herkes uyudu. Bir yirmi dakika filan geçmişti. Ama ben bende hala bir korku vardı. Koğuşun kapısı bozuktu. Çok sert basmadığın sürece açılmazdı. Hatta bazen hiç açılmazdı. Tekme attığımız bile olurdu. Kapının açıldığını duydum. Kafamı uzattım. Bir şey görünmüyordu. Şükrü kapıyı açık unuttu galiba dedim. Pek önemsemedim. Sonra diğer pimapen kapı da açıldı yavaşça.
Koğuşların olduğu koridorun penceresi açık sandım. Çünkü içeri rüzgar da girmişti. Rüzgarı hissettim. Dışarıda hafif yağmurlu, rüzgarlı bir hava vardı zaten. Kalktım, iki kapıyı da kapattım. Tam arkamı döndüm. Volkan uyandı. Gözleri kocaman açılmış bana bakıyordu. Yanımda yatan kim diye sordu. Volkan'ın uyur gezerliğine alışık olduğum için saçmalama oğlum, yanında kimse yatmıyor, uyu hadi dedim. Volkan yemin ederek yanında birinin yattığını, yüzünün görünmediğini, dişlerinin bile simsiyah olduğunu söyledi. Korkmaya başlasam da Volkan bir şey yok, yat uyu filan diyorum ben hala. Bu ara Volkan ayağa kalktı, beni çağırıyorlar dedi. La oğlum saçmalama, kimse seni çağırmıyor, yat uyu falan, falan diyorum hala. Volkan birden hızlı adımlarla kapıya yöneldi. Genelde uyur gezerliği vardı ama yavaş hareket ederdi. Bu sefer bir tuhaflık vardı. Volkan tam pimapen olan kapıdan çıkacakken belinden yakaladım, dur diye bağırıyordum. Volkan beni sürükleyerek gitmeye devam ediyordu. Diğer arkadaşlara bağırmaya başladım. Şükrü uyanın oğlum, Volkan'a bir şey oldu falan diyorum. Bu sırada Kurtuluş uyandı ve Volkan'ın yatağındaki kim dedi. Volkan yatağında sen kimi tutuyorsun filan demeye başladı. Ben birden Volkan'ı tutmaya çalışırken dönüp yatağa baktım. Yatakta kimse yoktu. Bağırmalar falan olurken Şener uyandı. Koş hocaya haber ver, odada bir şeyler oluyor dedim. Şener yataktan fırlayıp hocayı çağırmaya gitti. Bu arada Kurtuluş Volkan'ın yatağına bakıp hiç hareket etmeden duruyordu. Volkan hala beni çekiştirmeye çalışıp bırak beni, beni çağırıyorlar, gitmem gerek diye bağırıyordu. Bir yandan da bana vurmaya, elimden kurtulmaya çalışıyordu. Aklıma birden Şükrü geldi. Volkan'ı tutacak gücüm kalmamıştı. Şükrü diye bağırdım ama ses gelmedi. Şükrü yatakta yoktu. Birden dışarıdan bir cam kırılma sesi geldi. Bu sırada hoca da gelmişti. Tesadüf mü kader mi bilmiyorum ama o gün belletici hoca din kültürü hocamızdı. Normal din kültürü hocalarının aksine çok çok fazla bilgili biriydi. Elinde kırmızı kaplı eski bir defter vardı. Onu hiç ayırmazdı yanından. Kitapla içeri girdi. Volkan'ı yakalayıp Şener, ben ve hoca zar zor yatağa yatırdık. Normalde şakalaşırken bile tek başıma çok rahat gücüm yeten Volkan'ı üç kişi zor zapt ediyorduk. Hala bırakın beni, gitmem gerek, beni çağırıyorlar aşağıdan diye bağırıyordu. Hoca kitabı açıp Arapça bir şeyler okumaya başladı. Okudukça Volkan sakinleşiyordu. Beş dakika falan okuduktan sonra Volkan uyudu. Gözleri kıpkırmızı olmuştu ama Volkan'ın. Aklıma Şükrü'nün yatakta olmadığı geldi. Hocam Şükrü yatakta yok, dışarıdan cam kırılma sesi geldi dedim. Koş bana, koş dedi bana. Pansiyonun giriş kapısı alüminyumdu. Üst tarafı camdı. Cam kırılmış ve kan izleri vardı. Kapı kilitliydi. Hoca anahtarla kapıyı açıp koşmaya başladı. Bir yandan koşuyor, bir yandan da hala Arapça bir şeyler söylüyordu.
İleride Şükrü'yü yerde yatıyor halde bulduk. Kollarından camın kestiği, kollarında camın kestiği izler vardı. Kaldır dedi hoca. Kaldırdık beraber Şükrü'yü. Bu ara seslere pansiyondan birkaç kişi daha uyanmıştı. Onlar da yardım etti. Ne oldu falan diyorlar ama hoca konuşmayın sakın dedi. Ama o Arapça kelimeleri hala tekrar ediyordu. Sürekli sürekli devam ediyordu. Şükrü'yü Volkan'ın yanına, Şener'in yatağına yatırdı. Kurtuluş sessiz oturur vaziyette gözlerini bir yere dikmiş bekliyordu. Volkan hala uyuyor. Şener Volkan'ın başında bekliyordu. Hoca gidin pamuk filan bir şeyler getirin dedi. Sonra o eski kitabı açıp tekrar okumaya başladı. Şükrü nefes alıyordu ancak baygın gibiydi. Sesleniyorduk, uyanmıyordu. Ben korkudan titremeye başlamıştım artık. Hoca okudukça üzerimden sanki bir yük varmış da alıyorlarmış gibi hafifledim. Sonra uykuya daldım. Uyandığımda hastanedeydik. Bütün öğretmenler, müdür, müdür yardımcıları toplanmış, acil müdahalede bekliyorlardı. Şener hariç dördümüz de yatakta yatıyorduk. Kollarımızda birer serum vardı. Uyanır uyanmaz ne oldu hocam dedim. Gece siz ne yaptınız dedi. Şener söylemiş zaten cin muhabbeti yaptık filan hocam diye. Şükrü'nün sırtını gösterdi. Normal insan elinden biraz daha büyük, kıpkırmızı bir el izi vardı Şükrü'nün sırtında. Cinler gelmiş size. Eğer ben olmasaydım hepinizi öldürebilirlerdi dedi. Volkan'ı tutmasaydın Volkan da Şükrü gibi olurdu dedi. İki gün hastanede kaldık müşahede altında. Din kültürü hocamız hiç gitmedi yanımızdan. Okula geldik sonra bizi okuldan uzaklaştırdılar. Bir ay okula gidemedik. Memleketlerimize gönderip dinlendirdiler. Bir yıl kekeleyerek konuştum ben ondan sonra. Bir süre sonra düzeldi ama Şükrü'nün sırtındaki o el izi iki yıl kadar kaldı. Psikolojimiz haricinde kimseye hiçbir şey olmadı. Okula dönünce hepimize ayrı ayrı koğuşlara verdiler. Ben dayanamayıp okulu bıraktım. Pansiyonda uyuyamıyordum. Din kültürü hocamızı arayıp hala bir şeyler yaşayıp yaşamadığımı sorar. Yerine kesinlikle koyduğumu bilmediğim şeylerin kaybolduğu oluyor bazen. Bunu söylediğimde senle oynuyorlar. Musallat olsalardı şimdiye kadar bu şekilde kalmazdın dedi. Hocam annem bir hocaya götürüp muska yaptırdı. Banyo yaparken bile çıkarmıyorum dedim. Şu anlık hiçbir sıkıntı yok. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Su deposu. Adım Vasfiye. bin dokuz yüz doksan iki yılının yaz aylarında köydeyken akşamları kapıda oturup birbirimize korkunç hikayeler anlatırdık. Kimi komik kimi korkunç olurdu daha doğrusu. Bir akşam yine korkunç hikaye anlattıktan sonra iddiaya tutuştuk. Ben arkadaşlar arasında cesaretli biri olarak bilindiğim için bizim tepenin başında bir su deposu vardı. Bizim evden de çok net görünüyordu. Oraya çıkmam için ısrar ettiler. Ben de yanımda biri gelirse eğer gideceğimi söyledim.
Yeğenim bana eşlik etmeye karar verdi. Beraber tepeye tırmanmaya başladık. Tırmanırken de birbirimize şakalar yapıyorduk. Ben ona İlhan ağzın gözün yamuluyormuş diye takılıyordum. O da abla şimdi seni aşağıdan biri çekiyormuş diye beni korkutmaya çalışıyordu. Böyle şakalaşırken su deposuna geldiğimizi fark etmedik. Bir anda önünde duruverdik. İçeride bir parıltı gördük. İnilti gibi sesler geliyordu. Çok şaşırmıştık. İlk önce başka köyden gelen çobanların oraya sığındığını düşündük. Su deposunun camı olmadığından içeriği görmemiz mümkün değildi. Kapı hafif aralık olduğu için içeriği göremiyorduk. Yeğenim aşağı inmek istemiyordu ama ben içerideki olayın ne olduğunu öğrenmek için can atıyordum. Ama bir yandan da korkuyordum ve bir cesaretle büyük bir taşı kapıya doğru attım. Kapı ardına kadar açıldı. Aşağı doğru inen bir merdiven fark ettik. Yeğenim aşağı inmemek için sızlanıyordu. Korkudan ağlamaya başlamıştı. İçeri girdik ve merdivenlerden aşağı baktık. Orada ışığın daha yoğun olduğunu fark ettik. Bana ne olduysa artık ayaklarım kendi kendine aşağı inmeye başladı. Yeğenimin de bana uymaktan başka çaresi olmadığı için o da arkamdan inmeye başladı. Ben de ondan cesaret aldığım için midir nedir daha da hızlanmaya başladım. Son birkaç merdiven kala aklım başıma geldi. Ufak bir giriş belirdi gözümün önünde. Yeğenimin ağlama sesi sessiz bir iniltiye dönmüştü. Bir anda birilerinin bizim hakkımızda konuştuğunu duydum. Birileri geliyor diyordu kalın bir sesle. Ondan daha ince olan bir ses de duydum dedi. Bize doğru yönelmiş adım seslerini duyunca yukarı kaçmaya başladım. Yeğenim şoka girmiş olacak ki hıçkıra hıçkıra ağlıyordu. Ona yukarı çıkması için bağırdım. Oysa kafasını bana çevireceğine karşıya bakmaya başladı. Hala sinirle ona bağırıyordum. Çabuk ol diye, ama bir anda ayaklanıp iki üç merdiveni de inerek ileri doğru gitti. O kadar korkmuştum ki ne yapacağımı şaşırmıştım. Konuşma sesleri daha yüksek bir şekilde geliyordu. Yeğenim ile sohbet ediyorlardı sanki. Görmediğim ama ayak seslerini duyduğum bir şey bana doğru merdivenleri çıkmaya başladı. Adeta felce uğramış gibi orada kala kaldım. Ve bir şey beni kolumdan tutarak merdivenlerin kalanını sürükleyerek çıkardı. Beni bayırdan aşağı doğru itti. Ayağa kalkıp su deposunun kapısına baktığımda iki tane siyah giyinmiş kel kafalı adam ve ortalarında yeğenim bana bakıyorlardı. Yeğenime yanıma gelmesi için adeta yalvardım ama o gülerek adamlara baktı. Bir anda ayağım kaydı ve aşağı doğru yuvarlanmaya başladım. Gözümü açtığımda başımda birkaç kişi olduğunu gördüm ama bir an onların su deposundaki adamlar olduğunu düşündüm. Dayımın sesini duyunca güvende olduğumu anladım. İlhan'ı sorduğumda uyuduğunu söylediler. İkimizi de bayırın dibinde yatarken bulmuşlar.
Koşarak yeğenimin odasına gittim. Arkamdan dayımlar da geldi. Yeğenime olanları anlattım ve bana hiç olanları sanki hiç hiç yaşamamış gibi baktığını gördüm. Dayımlar odadan çıkıp yeğenimle baş başa kaldığımızda ona doğruyu söylemesini rica ettim. Yeğenimin suratında bir gülümseme oldu ve bana seni de çağırıyorlar dedi. Gülüşü nefret doluydu ama bizimkilerin yanında doğruyu söylemiyordu. Bir gün yeğenim üstüme saldırdı. Yine nefret dolu ve çok tuhaf, tuhaftı. Bizimkiler onun bu halini görünce odaya kapattılar ve hemen köyün hocasına çağırtıp okuyup üflettiler. Yeğenim bir hafta deliksiz uyudu ve uyandığında hiçbir şey hatırlamıyordu. Bense yıllardır köyümüze ayak bile basmıyorum. O ağacın altı. Zonguldak bin dokuz yüz doksan üç. Zonguldak'ın bir köyünde yaşamaktayım. İsmim Dilaver. Gece olunca bizim köydeki kadınlar bir evde toplanıp cinlerle ilgili hikayeler anlatıp kendilerini gereksiz yere korkuturlardı. Ben de çoğu zaman bunları dinler ve etkilenirdim. Ağaçlık, ormanlık bir köyde yaşayan anlar halimden. Işıklandırma yok, bir şey yok. Köyümüz bayırlı, hiç düz yol yok. Köyün en aşağısında bir değirmen var. Annemler sabaha doğru gider, akşama kadar mısır unu yaparlardı. Değirmenin yanında kara yemiş ve incir ağaçları vardı. Annemlerle bir gün ben de gittim. Gün daha ağarmamıştı. Gece sayılırdı hala. Çuval çuval mısırı değirmene indirdik. Tuvalet ihtiyacım olduğu için incir ağacının altında hacetimi giderdim. Tekrar değirmene girdim. Annem eve kadar gidip geleceğim, bir yere ayrılma dedi. Psikolojik mi bilmiyorum, şşt şşt diye sesler duymaya başladım. Değirmenin kapısı kendi kendine açıldı. Dışarı çıktım. İncir ağacının altında duran birini gördüm. Değirmenin ışığı o tarafa çok az vuruyordu. O yüzden gölgemsi bir şey bana bakıyormuş gibi geldi. Hemen değirmene geri girdim. Kapıyı kapadım fakat tekrar açıldı. Dışarı çıkıp eve doğru koşmak istedim. Kapıdan çıkar çıkmaz karşımda gölgeler gördüm. O an oturup ağlaya ağlaya aklıma gelen bütün duaları okumaya başladım. O ara annem gelmiş. Olayın şokuyla annemin kolunu tırnaklarımla morartmışım. Olayı anlatmadım. Anlatınca daha çok korkarım diye. Sürekli unutmak istedim. Ama rüyamda beni biri sürük, sürekli boğuyordu. Rüya değildi sanki. Bu başka bir şeydi. Gerçekle rüya arası bir şeydi. Abdestsiz yattığım her gün yaşıyorum. İmama gittim. Senin bir şeyin yok dedi. Ya dedim ben delirdim mi? İmam anlamaz deyip hocaya gittim. Bana bir bardak su verdi. Suda bir şey görüyor musun dedim. Size yemin ederim rüyamda beni boğanları gördüm suda. Bana bir vefk verdi. Bu vefki çıkartırsan sana musallat olur ve ölümüne neden olurlar dedi. Ve ben vefki kısa bir süre önce kaybettim. Şu an ne yapacağımı bilmiyorum.
Fidan teyze. Babamlar eskiden Elazığ'ın Palu ilçesinde yaşıyorlarmış. Babamın bir teyzesi varmış, adı Fidan'mış. Gençliğinden beri üç harflilerle uğraşıyormuş ama artık yetmiş yaşındaymış. Babam da o zamanlar gençmiş daha. Babam bir gün kahveye giderken teyzesinin evinin önünden geçiyormuş. Teyzesi babama öylece bakıyormuş. Babam selam vermiş ama teyzesi hiç tepki göstermemiş. Babam şüphelenmiş, acaba bir şey mi oldu diye düşünmüş. Akşam teyzesine gitmiş. Teyzesi hastaymış, sayıklıyormuş. Küçük cin gel buraya, yeşil cin tavana çıkma vesaire. Babam arabasıyla köyün sağlık ocağına götürmüş. İğne yapmışlar, kendine gelmiş. Yine günlerden bir gün köy korucuları Fidan teyzeyi gece zifiri karanlıkta tarlalara doğru telaşlı bir şekilde arkasına baka baka koşarken görmüşler. Dur teyze dur gitme demişler ama Fidan teyze dinlememiş. Korucular arkasından gittiklerinde kimse yokmuş zifiri yolda. Sabah olduğunda babama anlatmışlar durumu. Babam teyzesinin yanına gitmiş. Sormuş, hayırdır teyze, gece gece nerelere gitmişsin sen öyle? Teyzesi, yok ben bir yere gitmedim diyormuş. Bir gece Fidan teyze kaybolmuş. Köylüler telaşlanmış. Herkes bir yerlerde Fidan teyzeyi arıyorlarmış. En sonunda babamın dayısı Mahmut dayı Fidan teyzeyi köye dört yüz metre uzaklığındaki Murat Gölü'nün kıyısında bulmuşlar. Zifiri karanlıkta öylece oturuyor, dalgalara bakıyormuş. Fakat ayağında bir terlik bile yokmuş ve ayaklarında bir çizik dahi yokmuş. Mahmut dayının ayağında terlik ve çorap olduğu halde ayakları diken batmasından paramparça olmuş. O gece eve geldiğinde hasta değilmiş fakat sayıklıyormuş, bağırıyormuş. Sapasağlam kadın bir senede nasıl o hale gelmiş akıl işi değil. O gecenin sabah namazında ahırda Fidan teyze boğularak öldürülmüş halde bulunmuş. Babamın söylediğine göre cinler Fidan teyzeyi işkence ederek öldürmüşler. Aradan yıllar geçmesine rağmen hala Fidan teyzeyi endişeli bir şekilde hızla yürürken gördüğünü iddia edenler var. Asker eğlencesi. Ankara iki bin sekiz. Adım Ege. Şu an yirmi altı yaşındayım. Olayın yaşandığı gün öncesi eğlenmek için gecekondu tarzı bir ev tuttuk. Issız ve ücra bir köşede. Tabii arkadaşım askere gideceği için eğlencenin içeriğine fazla girmeyeceğim. Çok fazla içki aldık. Kızları da aldıktan sonra toplam sekiz kişi eve geçtik. Gecekondu evin dört odası vardı. İki çift bir odada kalacak şekilde ayarladık. Benim kaldığım odada duvara çizilmiş kocaman bir pentagram gördüm. Her ucunda Arapça veya İbranice yazılar vardı. Çok da umurumuzda değildi açıkçası. Kızla beraber içki içmeye başladık. beş on dakika sonra diğer odadan çığlık duyduk. Hemen o odaya geçtik. Kızlardan biri yerde bir kağıt parçası bulmuş, bu yüzden bağırıyordu. Kağıdı açtım. Duvarda gördüğüm Arapça ve İbrani kelimeler kağıtta yazıyordu.
Boş verin, eğlenceye devam dedim. Gece yarısı geçtikten sonra artık herkes kendini kaybetmişti. Derken bir ara kapı sert bir şekilde açıldı. Yanımda taşıdığım emaneti alıp kapının önüne geçtim ama kimse yoktu. Benim odadaki hatun bağırmaya başladı. Hemen odaya koştum. Yere kapanmış ağlıyordu. Ayağa kaldırdım. Sen görmüyor musun? Köşede bizi izliyor şu an, dedi. Ben de Binnur benimle dalga geçiyor herhalde deyip kısa kestim muhabbeti. Çok geçmeden diğer odalardan bağırtı sesleri gelmeye başladı. Ardından da elektrikler kesildi. Panikleyen kızlar çığlık atmaya başladılar. Apar topar üzerlerine giyiyorlardı. O an gözüm duvardaki yıldıza ilişti. Kan gibi akıyordu. Acaba alkolün etkisi mi dedim. Hatun da aynısını söyledi. Saniyeler içinde evin deprem şiddetinde sallandığını hissettik. Evden bir türlü çıkamıyorduk. Ben dayanamayıp ağlamaya başladım. Sallanma bitince evden çıkmak istedik ancak kapıyı açamadık. Camdan atlayalım dedik ki camlar sert şekilde kapanıp açılmaya başladı. Saat yaklaşık dört buçuk civarı sabah ezanının okunmasıyla her şey normale dönmüştü. Herkese biraz kahvaltı yaptırıp hepsini gönderdim. Çok sonraları o mahallede yaşayan birine evin kerametini sordum. Kardeşim siz manyak mısınız? Bu evde yaşayan bir adam karısını kızını öldürdükten sonra intihar etti. Büyülü bu ev. Size kim bunu kiraladı? Deyince hemen o evi kiralayan adamı aradım. Ancak telefon kullanılmamaktadır uyarısını aldım. Şu an askere gidecek arkadaşım akli dengesini kaybetmiş durumda. Diğerleri benimle küs olduğu için durumları nedir bilmiyorum. Tövbe daha ne içki içerim ne de başka bir şey. Allah'a şükür doğru yolu buldum.